Türkiye ve dünya ekonomisi pandemiden nasıl etkilendi? Ee, Türkiye zaten pandemi öncesinde temel bir ekonomik sorunları olan bir ülkeydi ve bu sorunların önemli kısmını halı altına süpürmüş bir ülkeydi. iki bin on sekizden itibaren o girilen ekonomik krizden dolayı ve e, krize e, çözüm bulmak yerine krizin sendromları, semptomları e, örtülenmeye çalışılmıştı. O yüzden halı altına süpürülmüş bir dönemdi. E, bu halde Türkiye e, pandemiyle karşılaştı. Pandemi Türkiye'nin temel sorun, bu sorunlarını daha da derinleştirdi. E, bugün hala e, bu sorunların giderek derinleştiğini görüyoruz e, e, ve devam edecek gibi görünüyor. Çünkü pandemi dünyada benzer şekilde ikinci bir dalgayla e, devam ediyor. Bu dalga da e, Türkiye'nin en azından ihracat, turizm gibi e, değerlerini, sağladığı değerleri e, azaltıyor. Ve bunun da e, Türk ekonomisinde daha da kırılgan ve e, zayıflatıcı yönde etkisinin geleceğini de tahmin ediyorum. E, dünya nasıl etkilendi bu e, pandemiden? E, sert bir ekonomik küçülme tabii orada da ve e, muhtemelen e, yüz yıl önceki e, bu küresel bunalım e, döneminden daha sert bir şekilde etkilendiğini görüyoruz. Çünkü daha büyük, daha kaldıraçlı bir ekonomiden bahsediyoruz, daha yaygın bir ekonomiden bahsediyoruz. E, sert bir şekilde etkilendi ve ikinci dalganın e, birinci dalgaya göre e, daha sert geçse de ekonomide hani birinci dalga kadar sert dalga vurmasa da e, etkileri devam edecek gibi görünüyor. Bu, bu şekilde özetlemek mümkün. Şu fotoğraf bize çok karmaşık bir fotoğraf veriyor aslında. Çünkü şaşırtıcı olan şey şu, daha kumanda ekonomisi olanlar, daha merkezi, merkeziyetçi olanlar, işte bizim gibi daha böyle merkezden ve keyfi yönetim otoriter rejimler farklı bir şekilde etkilenirken, daha böyle liberal, daha serbest olan ülkelerin bakıldığı zaman kendi vatandaşın cebine para koyan, yani maliye politikası tedbirlerini vatandaşın cebine para koyar şekilde yapması şaşırtıcı. Çünkü orada daha ekonomi kendi kuralları içinde işlesin denilmeyip devlet bizatihi bütçeden para ayırarak vatandaşın cebine, işte şirketlerin, işletmelerin cebine para koydu. Çalışanlara destek çıktı. İşte ne bileyim İngiltere'de, Amerika'da olan şey yüzde, milli gelirin yüzde sekiz dokuzu kadar bir katkı yaptı devlet. Ama bizdeki fotoğrafa bakınca milli gelirin yüzde biri, ikisi kadar bir doğrudan destek verildiğini, vatandaşa ya da işini kaybeden yurttaşlara yapılan desteğin düşük olduğunu görüyoruz. Bu mesela şaşırtıcı. Dolayısıyla henüz daha bir sistem e, envanteri için erken olduğunu düşünüyorum. E, bu krizin ikinci dalgasının sonucunda bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Pandemi üretim ilişkilerini ve ekonomileri nasıl dönüştürecek, dönüştürüyor mu? Aslında e, pandeminin ilk şokunda, ilk dalgasında e, hızlı bir şekilde bazı şeylerin değiştiğini gördük. İşte dijitalleşme, e, dijital alışveriş, online alışverişin patladığını gördük. Bu hala devam ediyor ve ikinci dalgada da muhtemelen devam edecek. Evden çalışma koşulları, örneğin ofisten, ofis yerine evden çalışma gibi, işte toplantıların dijital ortamda yapılması gibi birçok unsurun bunların kalıcı olabileceğini düşünüyorum ben. Eğitim aynı şekilde, yani uzaktan eğitim şeklinde yapılabileceğini gördük, işliyor da. Bunların pandemi sonrasında da yeni normal olabileceğini hesaba katmamız gerekiyor. Muhtemelen şirketler, işletmeler, ekonominin tüm unsurları pandemi sonrasında da bu öğrenilmiş deneyimi hayata geçireceklerdir diye düşünüyorum. Zaten dijitalleşme buna uygun bir zemin sağlıyordu. Zorda kalarak birçok ekonomik birim bu yola gitmişti. Eğitimler, işte devlet hizmetleri gibi. Devletin işte bizatihi gidilerek yapılması zorunlu olan bir takım işlemler bile online yapılabilir hale geldi. Bu bence önümüzdeki dönemde işte verimliliğin artırılması, yeni alanların açılması konusunda bir yeni bir mecra da yaratabilir diye düşünüyorum. O yüzden pandemi bittiğinde daha net bir şekilde göreceğiz ama bunun değişim, değişimin önemli bir işareti olduğunu düşünüyorum. Daha adil bir ekonomik düzen mi, pandemi, bu pandemi sonrasında bunu göreceğiz mi? O konuda soru işaretlerim var. E, tamam, bugünkü fotoğraf, dijitalleşme, ekonomiler değişiyor ama e, bugün e, bu pandeminin getirdiği şokla biz aslında şunu görüyoruz. E, toplumdaki yoksullaşmayı daha da artacak bu pandemi ve e, yoksulluğun farkına varacak diye düşünüyorum tüm toplumların. Bu da en azından şimdiye kadar bu vurdum duymazlığın, e, politikalarda, ekonomi politikalarında, siyasette e, bu yoksulluk ve e, gelir adaletsizliğinin, gelir eşitsizliğinin e, ne e, gösterilen e, vurdum duymazlığın değişebileceğini düşündürüyor bana. En azından bu umuttur diye düşünüyorum. Çünkü e, bundan daha büyük bir e, turnusol olamazdı diye düşünüyorum. Özellikle bu pandemi yoksulları daha sert vurdu, onların gelirlerini azalttı, yoksul daha yoksul daha yoksul hale getirdi. E, ve en azından bir umut olsun diye söylüyorum. E, Amerika, bu pandeminin ortasında yapılan Amerikan seçimleri de daha böyle bir kapsayıcı, daha e, toparlayıcı bir fotoğraf şimdilik umudunu veriyor diye düşünüyorum. Çünkü Amerika gibi e, yoksulluğun da yüksek olduğu bir ülkede, hem zenginliğin hem yoksulluğun yüksek olduğu bir ülkede e, bunun farkına varılacağını ve varıldığını düşündürüyor bana bu seçim sonuçları. Türkiye özelinde şunu söyleyebilirim. Dünyada da aslında benzer bir fotoğraf var ama E, Türkiye'de daha belirgin farkına vardığımız şey bu kriz döneminde e, dayanışmayı e, öğreniyoruz ya da dayanışmanın sinyalleri ortaya çıktı diye düşünüyorum. Özellikle bu yerel yönetimlerin e, pandemi sırasında uygulamaya başlattıkları e, dayanışma e, platformları, işte kirasını ödeyemeyen, e, elektrik suyunu ödeyemeyen e, hanelere e, bir yardım platformunun oluşturulması, e, bu dayanışmanın e, bir sinyali, ya bundan sonraki dayanışmanın en güçlü e, izleri diye düşünüyorum. Çünkü bu pandemi toplumları yoksullaştıracak tüm dünyada ve Türkiye'de ve bundan çıkışın yolu dayanışmayla ve daha fazla sosyal politikayla olacağını düşünüyorum. Sanıldığı gibi işte daha böyle liberal bir, daha işte neoliberal bir kulvarda değil, daha dayanışmacı, daha katılımcı, daha çoğulcu bir demokratik kulvara doğru giriyoruz gibime geliyor. Her kriz ciddi bir şekilde bir öncekini değiştiriyor veya farkında olalım ya da olmayalım. İşte Türkiye'deki örnekleri de var, dünyadaki örnekleri de var. Tüm böyle umutsuzluğun, karamsarlığın dibe vurduğu bir noktada birden hayatın değiştiğini görüyoruz ki ben bu konuda gayet umutluyum. Hem Türkiye konusunda hem dünya konusunda.